Belanın üzerine kuyruğu dik giden bu manyak, daha önceki belgeselimizde bahsettiğimiz bal porsuğundan başkası değil. Birçok hayvan kendi bölgesi konusunda kıskançtır. Ama mevzu bahis bu delinin bölgesi olduğunda ihlal eden için artık bela çanları çalıyor demektir. Henüz onun rızkını elinden alacak bir baba yiğit Afrika topraklarına zuhur etmedi. Hırsızlık konusunda uzmanlaşan sırtlanlar ve çakallar bile onu beslenirken gördüğünde "Afiyet olsun abi" deyip uzaklaşıyor. Bu müptezelin besin zincirinin en tepesinde ise yılanlar ve akrepler bulunur. Sebebi ise zehire olan bağışık yapısıdır. Bir yılan tarafından sokulmak ona eziyet değil, keyif verir. Hafif kafası güzelleşir ama deli aynı delidir. Ne demişler? Aslan vurursa dikiş atarlar, bal porsuğu vurursa toprak atarlar.